Hayatında karşılaştığın, karşılaştığın ya da karşılaşacağın her buluşmanın ardında sessiz bir güç işliyor. Bu güç, tesadüfü aşar, mantığı geçer ve bilinçli anlayışının çok ötesinde hareket eder. Carl Jung tesadüflere inanmazdı. Ona göre bizim tesadüf dediğimiz şey aslında senkroniziteydi. İçsel psişemizin, bilinçaltımızın hareketlerini yansıtan dış olaylar. Birinin yoluna çıktığında o kişi sadece öylece geçip gitmez. Gözlerinin algılayabileceğinden çok daha derin bir işlevle gelir. Evren insan göndermez, aynalar gönderir. Ve bu aynalar senin dış görünüşünü yansıtmaz. Onlar senin özünü, korkularını, yaralarını, gölgelerini ve hatta uyuyan erdemlerini yansıtır. Seni büyüleyen, sana meydan okuyan, seni gülümseten ya da ağlatan her kişi tesadüfen ortaya çıkmadı. Onlar senin kendi ruhunun frekansı tarafından mıknatıs gibi çekildi. Bilinçli ya da bilinçsiz, bakmaktan kaçındığın şeyleri tam olarak yansıtmak için belirirler. Ve en ilginç olanı, görmeyi ne kadar reddedersen bu varlıkların varlığı o kadar yoğun ve rahatsız edici hale gelir. Bazen bu ayna sevgi şeklinde gelir, bazen acı şeklinde, bazen hafif bir buluşma olur, sana sıcaklık, aidiyet, bağ hissettirir. Bazense ani bir kopuş, bir ihanet, açıklanamayan bir yokluk olur. Ama ilke aynıdır. Karşındaki kişi tesadüfen sana ulaşmaz. Sana ulaşır çünkü içinde görülmesi, anlaşılması ve en önemlisi dönüştürülmesi gereken bir şey vardır. Bu mekanizmayı anlamaya başladığında her şey değişir. Bu neden benim başıma geldi diye sormayı bırakırsın ve bu bana kendim hakkında ne göstermeye çalışıyor diye düşünmeye başlarsın. Ve tam o anda kaderin kurbanı olmaktan çıkıp kendi uyanışının kahramanı olursun. Çünkü dış dünya, içinde olanların yalnızca sembolik bir yansımasıdır. Bu arada, eğer bu düşünce sana anlamlı geldiyse, şimdi kanala abone olup beğeni bırakmayı unutma. Senin mantıksal anlayışının ötesinde işleyen bir şey var. Bu hayatta değil, sen var olduğunun farkına varmadan önce yapılmış bir anlaşma. Carl Jung bunu derinden anlıyordu. Bilinçli varlıklar olmanın ötesinde, ruh sözleşmeleri, arketipler ve görünmez senaryolar gibi desenlerle işleyen enerji alanları olduğumuzu biliyordu. Hiçbir insan yoluna tesadüfen çıkmaz. Hiçbirisi. Bu bağlantıların bazıları sevgi, hafiflik ve sıcaklıkla sarılıp gelir. Bazıları ise acı, hayal kırıklığı ve kaos kılığında ve bunu kabul etmek ne kadar rahatsız edici olsa da her ikisi de gereklidir. Çünkü burada sadece rahat etmek için değiliz. Uyanmak için buradayız. Ve çoğu zaman uyanış tatlı fısıltılarla gelmez. Şoklarla gelir. Kopuşlarla. Seni kıran buluşmalarla.
Ama aslında tam da bu amaçla tasarlanmışlardır. Seni değil, senin kim olduğunu sandığın yanılsamayı kırmak için. Seni ihanet eden o kişi hayatına tesadüfen girmedi. O, aktif bir sözleşmeydi, kılık değiştirmiş bir öğretmendi. Sana verdiği acı bir ceza değildi, bir araçtı. En çok ihtiyacın olduğu anda seni terk eden o arkadaş, şanssızlık değildi. Kendi kendine destek olmayı, kendi çapan olmayı öğrenmen için bir çağrıydı. Ve her şey gibi görünen ama birdenbire hiç olan o sevgi, ruhunun dışarıda kimsenin içinde bulamadığın şeyi tamamlayamayacağını hatırlatması için tam da ihtiyaç duyduğun aynaydı. Evren rahatlık göndermez, netlik gönderir. Ve çoğu zaman bu netlik kaosla sarılı gelir. Çünkü sadece kaos, sahte kimlikler üzerine inşa ettiğin kırılgan yapıları yırtma gücüne sahiptir. Sadece rahatsızlık, seni otomatik pilottan, duygusal bağımlılıktan, huzurunun başka birinin elinde olduğu yanılsamasından koparacak kadar güçlüdür. Ve işte acımasız ama özgürleştirici bir gerçek. Ne kadar direnirsen, tetikleyici o kadar yoğun olur. Deneyim o kadar acı verici hale gelir. Çünkü ruhun rahatlık istemez, gerçek ister, özgürlük ister, bütünlük ister. Ve eğer bunun için duygusal yangınlardan geçmen gerekiyorsa, o zaman yanmak yolun bir parçasıdır. Bunu anladığında oyun değişir. Karşılaşmaları lanetlemeyi bırakırsın. Bazı insanların yoluna hiç çıkmamış olmasını dilemeyi bırakırsın. Ve her birinin aslında bir aktivasyon, bir hatırlatma, gerçekten kim olmak için geldiysen o olma sürecinde vazgeçilmez bir parça olduğunu fark etmeye başlarsın. Öyle derin, öyle sarsıcı bir anlayış var ki, bir kez yerleştiğinde ilişkilerini, acılarını ve kendi hikayeni görme şeklini sonsuza dek değiştirir. Carl Jung, insan ruhuna dair cerrahi vizyonuyla yaşadığımız hiçbir karşılaşmanın tesadüfi olmadığını biliyordu. Ve ne kadar rahatsız edici olsa da, seni ihanet eden, seni sevip terk eden, sessizce kaybolan, seni görmezden gelen ya da kıran herkes, hepsi hayatında manevi bir görev yerine getiriyordu. Onlar tesadüfen gelmedi. Haberci olarak geldiler. Bazıları sevgi kılığında, bazıları kaos kılığında, bazıları yokluk kılığında. Ve çoğu zaman senin kırgınlık dediğin şey, evrenin ilahi müdahale dediği şeydir. Çünkü evet, mükemmel gibi görünen ama seni mutlak bir boşlukta bırakan o sevgi bir hata değildi. Bir aynaydı. Yıllardır taşıdığın ama görmezden geldiğin yaraya doğrudan bir kapıydı. Terk edilme acısı bir kaza değildi. Duygusal bağımlılıktan kurtulmanı ve dışarıda çaresizce aradığın şeyi içinde inşa etmeni zorlayan tam da gerekli olan tetikleyiciydi. Ve hayır, bu acıyı hak etmekle ilgili değil, cezalandırılmakla ilgili değil, uyanmakla ilgili. Çünkü yanılsamalara tutunmaya başladığında, güvenliğini, değerini ve mutluluğunu başkalarının ellerine bıraktığında, evren harekete geçer. Ve bu hareket yıkım gibi görünür ama aslında yeniden inşa etmedir.
Seni ihanet eden kişi, sınırlar hakkında, öz sevgi hakkında, duygusal kırıntıları kabul etmeyi bırakman hakkında bir şeyler öğretiyordu. Seni terk eden kişi, dışarıda kimsenin dolduramayacağı, senin bakmayı reddettiğin o boşluğu gösteriyordu. Ve seni manipüle eden o kişi, seni tutsak eden sözler, yerine getirilmeyen vaatler, kulakları sağır eden sessizlikler. Aslında senin hala fedakarlık yapman, kendini şekillendirmen, kendini küçültmen gerektiğine inanan yanını ortaya koyuyordu, sevilmek için. Ve işte en acımasız ama aynı zamanda en özgürleştirici gerçek. Bu deneyimlerin hiçbiri sana karşı değildi. Hepsi senin içindi, evrimin için, uyanışın için. Bu karşılaşmaları hata olarak görmeye çalıştıkça kırgınlık, öfke ve acı döngülerinde kaybolursun. Ama bu deneyimlerin ceza değil, tam zamanında aktif hale gelen manevi sözleşmeler olduğunu anladığında, içinde bir şeyler sonsuza dek değişir. Artık gelmeyen kapanışları istemeyi bırakırsın. Hiç gelmeyen özürleri beklemeyi bırakırsın. Çünkü onların sana bunu vermediğini anlarsın. Çünkü bu onların görevi değildi. Onların görevi sadece seni içine bakmaya kışkırtmaktı. Ve içine baktığında fark edersin. Aradığın sevginin, dilendiğin onayın, başkalarına yansıttığın güvenin her zaman içinde olduğunu fark edersin. Sadece gömülüydü. Yıllarca süren koşullandırmaların, iyileşmemiş yaraların, yanlış anlatılmış hikayelerin altında saklıydı. Ve uyandığında geri dönüş yoktur. Çünkü artık anlarsın ki sevmek, ihanete uğramak ya da terk edilmek. Hepsi kutsal bir koreografinin parçası. Her adımın ne kadar acı verici olsa da seni tam olarak buraya getirmek için tasarlandığı bir ruh dansı. Sonunda kendini seçtiğin noktaya. Çok az kişinin fark ettiği ama anladığında her şeyi değiştiren bir şey var. Yoluna çıkan her kişi sadece bir kişi değil, bir kapı. Doğrudan, net, çoğu zaman acımasız bir kapı. Cesaret edemediğin, bastırdığın, kendinden bile sakladığın yanlarına açılan bir kapı. Carl Jung bunu çok net biliyordu. Şöyle derken, başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yol açabilir. Diğer kişi her zaman senin bilinçaltının bir uzantısıdır. Başkasında sevdiğin şeyler, sende var olan ama unuttuğun niteliklerdir. Nefret ettiğin, eleştirdiğin, reddettiğin ya da korktuğun şeyler. Gölgelere ittiğin, reddettiğin, sürgün ettiğin kendi parçaların. Bu yüzden içine bakmadıkça hayat sana bu parçaları insanlar, ilişkiler, karşılaşmalar ve ayrılıklar şeklinde sunmaya devam edecek. Seni derinden yaralayan o kişi sana onun kim olduğunu göstermiyor. Henüz iyileştiremediğin yanını gösteriyor. Hala kendini terk ettiğin, bilmen gerekenden fazlasını tolere ettiğin, ait olmadığın alanlara sığmak için kendini küçülttüğün yerleri açığa vuruyor. Ve seni büyüleyen, içinde açıklanamayan bir parıltı uyandıran o kişi de, o da onunla ilgili değil. Senin unuttuğun, ihmal ettiğin ya da artık var olduğuna inanmadığın bir parçanla ilgili.
Her gülümseme, her hayal kırıklığı, her kelime, her sessizlik, hepsi bir işlev taşır. Bir ayna işlevi, bir açığa çıkarma işlevi ve bu bakış açısıyla insanları görmeye başladığında muhteşem bir şey olur. İhanete uğramadığını fark edersin, yönlendirildin, terk edilmedin, özgürleştirildin, reddedilmedin. Acı verici evet ama gerekli bir şekilde kendine dönmeye davet edildin. Ve işte en derin nokta. Reddettiğin, görmezden geldiğin ya da sakladığın yanlarını kucaklamadıkça evren seni kışkırtacak, hayal kırıklığına uğratacak, uyandıracak insanları göndermeye devam edecek. Ta ki bakmayı kabul edene kadar. Çünkü bu diğer kişiyle ilgili değil, hiçbir zaman olmadı. Her zaman seninle, yaralarınla, korkularınla, inançlarınla, farkında olmadan kendinle yaptığın anlaşmalarla ilgiliydi. Diğer kişi aktive eder, diğer kişi açığa çıkar, diğer kişi ruhunun karanlık köşelerine ışık tutar. Ve bunu anladığında bitmeyen acı, kırgınlık ve öfke döngülerinde kaybolmayı bırakırsın. Her karşılaşmanın ne kadar acı verici olursa olsun aslında bir davet olduğunu fark etmeye başlarsın. İçine girmen, aynaları temizlemen, taşıdığın çarpık yansımalardan kurtulman için bir davet. Ve tam bu noktada her şey değişir. Çünkü diğerinin taşıdığı mesajları çözmeyi öğrendiğinde kimseyi düzeltmekle ilgili olmadığını fark edersin. Her zaman kendini iyileştirmekle ilgiliydi. Her zaman kendi yansımanı dönüştürmekle ilgiliydi. Hissettiğin ama açıklayamadığın bir şey var. Zamandan kopuk gibi görünen o karşılaşma, ilk bakışta ortaya çıkan o bağ, ilk olsa bile bin buluşmanın ağırlığını taşıyan o sarılma. Carl Jung bunu derinden anlıyordu. Rasyonel aklın ötesinde bir alan olduğunu biliyordu. Ruhların kelimeler ortaya çıkmadan önce birbirini tanıdığı bir alan. Senin tesadüf, anlık kimya, açıklanamayan yakınlık dediğin şeyler tesadüf değil. Bunlar ruhun hafızası, eski sözleşmeler. Bu hayattan çok önce tasarlanmış, insanlığın her birini görünmez ve kusursuz bir ağda bağlayan kolektif bilinçaltının satırlarında yazılmış karşılaşmalar. Bedenlerin ilk kez buluştuğu ama ruhların çoktan birçok hayatta birlikte dans ettiği anlar. Seni gören ve bir an için yıllardır yanında olan herkesten daha fazla seni tanıdığını hissettiren o yabancıyı biliyor musun? Bu hayal değil, bu bir rezonans, bir frekans uyumu. Aklın hatırlamasa bile özünün asla unutmadığını sessizce hatırlatan bir şey. Ve bu yeniden buluşmaların hepsi sevgi ya da hafiflikle sarılıp gelmez. Bazıları meydan okuma olarak gelir. Seni yanılsamalardan koparmak, içine baktırıp konfor alanlarının ötesine itmek için keskin aynalar olarak gelir. Çünkü seninle yolculuk eden her ruh seni rahatlatmak için burada değil, bazıları seni uyandırmak için burada. Seni derinden etkileyip sonra kaybolanlar.
Yanlış giden bir şey yüzünden gitmediler. Görevlerini tamamladıkları için gittiler. Uyuyan bir yanını aktive etmek, içindeki kilitleri kırmak, görmek istemediğin şeyleri aydınlatmak için geldiler. Ve bu görev tamamlandığında döngü kapanır. Ceza olduğu için değil, manevi bir tasarım olduğu için. Bu yüzden kalıcılığı romantize etmeyi bırak. Her yoğun bağın sonsuza dek sürmesi gerektiğine inanmayı bırak. Herkes kalmak için gelmez. Bazıları kapılar açmak için gelir. Bazıları döngüleri kapatmak için. Bazıları kök, bazıları fırtınadır. Ve hepsi gereklidir. Bunu anladığında kırgınlık, gereksiz acı, toksik bağlanma için yer kalmaz. Her gelişi ve her gidişi onurlandırmaya başlarsın. Çünkü anlarsın ki sonunda hepsi kozmik bir koreografinin parçalarıdır. Her adım, her bakış, her kelime, her veda. Aklın değil, ruhunun yazdığı bir senaryonun parçasıdır. Az kimsenin yüzleşmeye dayanabileceği bir gerçek var. Kimse rahatlık içinde uyanmaz. Kimse. Carl Jung bunu herkesten daha iyi bilirdi. Acının bir kaza ya da ceza olmadığını anlıyordu. Acı, manevi bir mimaridir, görünmez bir yapıdır. Senin özünden olmayan her şeyi, başkalarını memnun etmek, hayatta kalmak ya da uyum sağlamak için inşa edilmiş ama senin en derin özünü temsil etmeyen her şeyi yakan kutsal bir ateştir. Seni inciten, terk eden, ihanet eden, görmezden gelen, kendini küçük hissettiren her insan, seni yok etmek için gönderilmedi. Sessizce seni içten içe yok eden şeyi yok etmek için gönderildi. Yanılsamayı, sahte kimliği, sevilmek, kabul edilmek ya da ait olmadığın yerlere sığmak için inşa ettiğin karakteri. Birinin seni terk etmesiyle hissettiğin acı, diğerinin yokluğuyla ilgili değil. O kişinin varlığıyla geçici olarak doldurduğun ama bakmaktan kaçındığın içindeki boşlukla ilgili. Yaşadığın ihanet, sadece diğerinin güvenini kırması değil, sevilmek için hak ettiğinden azına razı olman gerektiği yönündeki bilinçsiz anlaşmayı kırmakla ilgili. Terk edilme, sadece fiziksel bir yokluk değil, uzun zamandır kendinden uzak olduğunun farkına varmanla ilgili. Bu acımasız mı? Evet. Rahatsız edici mi? Kuşkusuz. Ama gerekli. Çünkü hayat, gerçek olmayan her şeyi senden kopardığında, nihayet gerçek bir şeyler inşa etmeye başlarsın. Acı seni kırar ve tam da çökeceğini sandığın yerde, kendini yeniden inşa edebileceğin bir alan doğar. Düzenlenmiş bir versiyonun olarak değil, en saf, en güçlü, en bütün halinle. Ve işte Jung'un satır aralarında ortaya koyduğu en acımasız gerçeklerden biri, ruhunun fısıltılarını dinlemezsen hayat bağırır. İnce işaretleri görmezden gelirsen, evren duygusal depremler gönderir. Çünkü ruhun uyumak ya da boş ilişkilerin, toksik kalıpların, duygusal kaçışların vasatlığında yaşamak için gelmedi. Bütün olmak için geldi ve eğer bunun için kırılman gerekiyorsa, o zaman kırılmak planın bir parçasıdır. En ilginç olanı, ne kadar direnirsen acı o kadar yoğunlaşır.
Çünkü sen bakmadıkça, yüzleşmedikçe, her neyin seni incittiğini lanet değil, kılık değiştirmiş bir şifa olarak kabul etmedikçe o acı gitmez. Dökülen her gözyaşı, sessiz geçen her gece, açıklamasız her kopuş, gelmeyen her kelime aslında birer araçtır. Seni şekillendiren, cilalayan, ileride dönüp iyi ki bu oldu dedirtecek bir versiyonuna yönlendiren araçlar ve tam da bu anda acının son değil, başlangıç olduğunu anladığında her şey değişir. Acı artık senin hapishanen olmaktan çıkar ve senin kapın olur. Sessiz bir acı var ki her seven, inanan, birine umut bağlayan insanın içinden geçer. Birinin ansızın gitmesiyle gelen o boğucu boşluk hissi, bazen haber vermeden, bazen açıklama yapmadan, kapanışsız, son bir konuşma olmadan, sadece sessizlik, sadece yokluk ve zihnin dönmeye başlar, asla gelmeyen cevapları arar, her şeyin bu kadar gerçek, bu kadar güçlü, bu kadar yoğun görünürken nasıl birdenbire toza dönüştüğünü anlamaya çalışır. Carl Jung bunu derinden anlıyordu. Çünkü görünüşte bir son olan şeyin, neredeyse hiçbir zaman gerçek bir son olmadığını biliyordu. Bu sadece tamamlanmış bir manevi sözleşmeydi ve ne kadar tutunmaya çalışırsan, ne kadar bu doğal kapanışa direnirsen, ne kadar bu bitişle savaşırsan, acı o kadar çoğalır, kendini o kadar parçalarsın, kendinden o kadar koparsın. Zihnin seni kandırır, suçun sende olduğunu söyler. Farklı davranmalıydın, daha fazla olmalıydın, daha çok vermeliydin. O zaman hala burada olurlardı. Ama gerçek şu ki, sen kimseyi kaybetmedin. Sadece bir döngüyü tamamladın. Manevi bir görevi. Senin ruhunla onların ruhunun bu düzlemde herhangi bir kelime söylenmeden çok önce anlaştığı bir misyonu. Ve o kusursuz görünen, seni doldurup sonra boşaltan o sevgi, o seni tamamlamak için gönderilmedi. Gölgelerini, yaralarını, çarpık inançlarını, duygusal bağımlılıklarını açığa çıkarmak için gönderildi. Ve bu ders teslim edildiğinde onların varlığı artık gerekli değildi. Acıtan şey, onların alıp götürdükleri değil, onların varlığıyla doldurmaya çalıştığın ama fark ettiğin içindeki boşluk. Yaralayan şey yokluk değil, direnç, manevi olarak zaten serbest bırakılmış olanı tutmaya çalışmak. Ve işte en acımasız ama en özgürleştirici gerçek. Terk edilmedin, yönlendirildin. Çünkü o eli tutarken, o ilişkiye, o yanılsamaya, o bağa tutunurken, büyümeni, genişlemeni, ruhunun erişmen için yalvardığı alanları işgal etmeni de engelliyordun. Evren almaz, serbest bırakır, yıkmaz, yeniden hizalar çünkü zihninin istediği şeyler çoğu zaman ruhunun evrilmek için ihtiyaç duyduğu şeylerle uyumlu değildir ve ne kadar olması gerekene tutunursan, olması gerekenden o kadar uzaklaşırsın. Bırakmanın kaybetmek olmadığını, Tamamlamak olduğunu anladığında her şey değişir. Hayaletleri kovalamayı bırakırsın. Asla yanıtlanmayacak mesajlar yazmayı bırakırsın. Gerçek bir varlık sunma kapasitesi olmayanlardan kapanış aramayı bırakırsın. Çünkü kapanış diğerinden gelmez. Hiçbir zaman gelmedi. Kapanış, bir daha kendini terk etmemeyi seçtiğinde kendine verdiğin bir hediyedir. Ve o anda kutsal bir şey olur. Eskiden seni boğan acı, berraklığa dönüşür. Başkasına döktüğün sevgi, nihayet kendine dökülmeye başlar. Ve sonra fark edersin. Bu onlar hakkında değildi, hiçbir zaman olmadı. Her zaman seninle, şifanla, genişlemenle, kendine dönüşünle ilgiliydi. Görünüşte bir son olan şey, sadece bir başlangıçtı. İlk kez sevgiyi talep etmeyi bırakıp, kendine sevgi sunduğun bir döngünün başlangıcı. Nihayet anladığın bir döngü. Herkes kalmak için gelmez. Ve bu sorun değil. Çünkü bazıları öğretmek için gelir. Bazıları uyandırmak için. Bazıları ise sadece şunu hatırlatmak için. Asla eksik olamayacak tek varlık sensin. Yolculuğunda her şeyin, kesinlikle her şeyin anlam kazanmaya başladığı bir nokta var. Döktüğün her gözyaşı, seni bölen her yokluk, seni yırtan her kopuş, seni boğan her sessizlik. O zamana kadar mantıksız görünen bir yapbozun parçaları gibi hizalanır. Ve bu berraklık geldiğinde, coşku ya da patlama şeklinde gelmez, sessizlikte gelir. Öyle derin, öyle mutlak bir sessizlik ki, arayışın her zaman içsel olduğunu ruhunun derinliklerinde anlarsın. Cevabın her zaman sen olduğunu. Carl Jung şöyle derdi: dışarıya bakan hayal kurar, içine bakan uyanır. Ve tam da bu. Hayatın boyunca birine ihtiyacın olduğunu sandın. Sevginin dışarıda olduğunu, onayın başkalarında olduğunu, güvenin, aidiyetin, bütünlüğün, seni seçenlere, kalanlara, seni yeterince sevenlere bağlı olduğunu. Ama evren, seni dokunan, inciten, terk eden ya da seven her insan aracılığıyla adım adım eve, kendine geri götürüyordu. Çünkü bu onlar hakkında değildi. Hiçbir zaman olmadı. Her zaman seninle ilgiliydi. İçine bakman, dışarıda çaresizce aradığın her şeyin zaten içinde uyuduğunu ve hatırlamak için cesaretini beklediğini fark etmenle ilgiliydi. Her ayna, her ilişki, her tetikleyici, her karşılıksız sevgi, her ret, her açıklamasız veda. Hepsi seni bu ana itmek için düzenlenmişti. Nihayet anladığın ana, seçilmeye hiç ihtiyacın yoktu. Çünkü sen zaten seçilmiş olandın, her zaman öyleydin. İyileşmez sanılan o yara aslında bir kapıydı. Uyuşturmak istediğin o rahatsızlık tam da seni kendi uyanışına götürecek şeydi. Çünkü dışarıda ararken ruhun sadece sabırla seni, kim olduğunu hatırlamanı bekliyordu. Ve bu bilinç yerleştiğinde içinde bir şeyler yeniden hizalanır.
Artık kendini kanıtlaman gerekmez, açıklaman gerekmez. Gidenlerin peşinden koşman ya da kendisi için bile orada olamayanların dönüşünü beklemen gerekmez. Çünkü artık anlarsın ki seni tanımlayan, seni seçenler değil, her şeye rağmen kim olmayı seçtiğindir. Ve işte çoğu kişinin asla anlamadığı sır, kendine döndüğünde, sevgiyi dilenmeyi, kırıntılar için yalvarmayı, birinin seni kurtarmasını beklemeyi bıraktığında, tam o anda her şey değişir. Çünkü artık eksiklik titreşimi yaymazsın, bütünlük titreşirsin. Ve bütünlük titreşen biri artık kaosu, yıkımı, sadece acı yansıtan aynaları çekmez. Bundan sonra evrenin seni acı yoluyla öğretmesine gerek kalmaz. Çünkü artık öğrendin, artık oldun, kendi kaynağın oldun, kendi evin, kendi sevgin ve eğer buraya kadar geldiysen, eğer bu mesaj ruhunda yankılandıysa, bil ki bu tesadüf değil, bu bir hatırlatma. Kendi özünden gelen sessiz bir çağrı sana şunu söylüyor. Aradığın cevap her zaman sendin.